Yeni Cleric'te bakalım bizi neler bekliyor. Cleric'teki en büyük değişiklik. Artık birinci seviyede subclass seçmiyorsun. Yani bir alt sınıfın olmadan başlıyorsun. Bu da demek oluyor ki oyuna başladığın an bir tanrıya hizmet ediyor olmak zorunda değilsin. Onun yerine başka bir özellik eklenmiş. Tanrını değil, nasıl bir cleric olacağını seçeceksin. Koruyucu olursun, yani martial ve ağır silahlarda uzmanlık kazanırsın ya da mucizeler yaratan bir cleric olarak ekstra bir cantrip'le beraber Arcana ya da Din, Religion becerilerinden birine bonus eklersin. İkinci seviyede gelen Channel Divinity özelliğinde de bazı geliştirmeler var. Sadece Turn Undead değil, ayrıca Divine Spark diye bir şey de kazanıyorlar. Çünkü her zaman etrafta döndürecek bir undead olmuyor. Bu durumlarda da Divine Spark özelliğini kullanarak birini bir D sekiz artı bilgelik bonusun kadar iyileştirebilirsin ya da artı hasar verebilirsin. Bunu kendine de yapabiliyorsun ve seviye atladıkça bu özellikteki zar güçleniyor. Ayrıca Turn Undead de değişmiş. Artık kurtarma zarında başarısız olan Undead, Frightened yani korkmuş ve Incapacitated yani etkisiz hale getirilmiş oluyor. Hala senden uzaklaşmaya çalışıyor ama artık aksiyonu Dash yani depar için kullanmıyor. Beşinci seviyede artık Destroy Undead yerine Sear Undead var. Eskiden belli bir C R'ın altındaki tüm undeadleri kurtarma zarında başarısız olduğunda yok ediyordun. Şimdi onun yerine bilgelik bonusun kadar D sekiz kadar hasar veriyorsun. Radiant hasar. Bunun güzel yanı Destroy Undead sadece bir bölü iki yani yarım C R'da olan undeadlere işliyordu ve belli bir seviyeye geçtikten sonra artık o kadar da etkili olmuyordu. Şimdi Sear Undead'le beraber yüksek seviyelerdeki undead'lere de hasar verebileceksin. Tasha's Cauldron of Everything kitabında sekizinci seviyede gelen bir özellik olan Blessed Strike artık Player's Handbook'a geçti ve standart bir özellik haline geldi. Hem de yedinci seviyede geliyor. Bu özellik altında iki seçeneğin var. Divine Strike ya da Potent Spellcasting. Yani daha iyi savaşan bir cleric ya da daha iyi büyü yapan bir cleric olacaksın. Tıpkı birinci seviyede gelen yeni özellik gibi. Bu özellik on dördüncü seviyeye geldiğinde güçlenecek. Şimdi bu özelliğe gelen değişiklik beni birazcık üzdü açıkçası. Evet, artık daha kullanışlı ya da daha doğrusunu söylemek gerekirse daha fazla kullanabileceğin bir hale geldi. Ama Tanrı'ndan büyük bir şey isteme ve bunun olma olasılığının verdiği heyecanı yitirmiş oldu. Yeni haliyle Divine Intervention kullandığında beşinci seviye ve altındaki herhangi bir büyüyü büyü yuvası ya da materyallere ihtiyaç olmadan yapabiliyorsun. Yani çok önemli bir anda yanında bir elmasın olmasa bile Revivify yaparak birini diriltebilirsin. Ama tabii işte Tanrı'ndan savaşta ölen bütün dostlarını geri getirmesini isteyemezsin ve yüzdelik zarının ortaya çıkma şansını da birazcık azaltmışlar. Onu daha fazla görmek güzel oluyordu bence ve roleplay katkısı da çok oluyordu. Bunları artık göremeyeceğiz. on dokuzuncu seviyede tıpkı tüm karakterler ve tüm sınıflar gibi Cleric de Epic Boon özelliğini kazanıyor. iki bin yirmi dört versiyonunda gelen Epic Boon listesinden Cleric'ler için seçtikleri özellik, bu bir öneri sadece, Boon of Fate. Bu lütuf sayesinde istediğin bir yetenek puanını en fazla otuz olacak şekilde bir arttırabiliyorsun ve bununla beraber altmış feet çevrende herhangi biri bir zar attığında, buna sen de dahil, bu zardan istersen iki D dört çıkarabiliyorsun ya da istersen iki D dört ekleyebiliyorsun. Şimdi ben demin Divine Intervention değişti diye üzülmüştüm ya.
Onu geri alabilirim. yirminci seviyede Greater Divine Intervention geliyor ve bu özellik eskiden, yani beş E'de Tanrı'ndan ne istersen anında olması demekti. Şimdi ise bu özellik sana Wish büyüsünü veriyor. Yani bir canlının yapabileceği en güçlü büyü. Son olarak bir de alt sınıflara bakalım. Artık tüm sınıflar gibi Cleric de alt sınıfını üçüncü seviyede seçecek. Ama en başta dediğim gibi bu demek değil ki Tanrı'nı önceden seçemezsin. Tabii ki de bir tanrıyı takip ederek oyuna başlayabilirsin. Ya da hiçbir tanrıyı takip etmeyebilirsin de. Ya da üçüncü seviyeye geldiğinde belki de tanrını değiştirirsin. iki bin yirmi dört Player's Handbook'ta dört tane Cleric alt sınıfımız var. Çok fazla değişiklik yok. O yüzden ayrıntılarına girmiyorum ama hepsi için domain büyülerinin artık daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber kazanılan özelliklerin seviyeleri değiştirilmiş. E tabi o da artık subclass'ı üçüncü seviyede seçtikleri için. Ben yeni Cleric'in özellikle çok yönlü olmasını beğendim. Çünkü beş E'de Cleric genelde sadece şifacı ve destek olarak görülüyordu. Her ne kadar iyi hasar verebilen bir sınıf olsa da. Şimdi savaşçı tarafı, hasar veren tarafı biraz daha öne çıkmış. Bu da demek ki artık daha fazla değişik Cleric karakterleri görebileceğiz. Ama hala Divine Intervention için düşüncelerim galiba birazcık karışık. Çünkü Wish büyüsü evet çok güçlü ama yirminci seviyeye kadar kim öle kim kala. Neyse, siz yeni Cleric hakkında ne düşünüyorsunuz?